Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren serimizin altmış beşinci videosuna geldik. Bu serinin her videosunda farklı bir konuda alıştırma çalışmaları yapıyoruz. Bu videoda Le passé composé par le présent, cümlelerin zamanını değiştir ve tercüme et çalışması yapıyoruz. Dili geçmiş zamanla oluşturulmuş cümleleri présent, Türkçe'ye hem şimdiki zaman hem de geniş zamanı veren zamana dönüştürüyoruz. Bu iki zamanı da daha önce farklı videolarda detaylı bir şekilde çalıştık. İkisinin de kartlarını ekleyeceğim. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Haydi başlayalım. Birinci alıştırmamız, birinci cümlemiz. Luc les a achetés pour sa mère. Luc onları annesi için satın aldı. Bakın burada bir tamamlama zamiri var. Pronom complément. Bu yüzden akor yaptık, yani uyum yaptık. Pour edatı Türkçe'ye için karşılığını veriyor. Burada bir mülkiyet sıfatı var. La mère sözcüğüne göre akorlu. Bilmemiz gereken ne var? Bilmemiz gereken buradaki fiil. Fiilimiz nedir? Acheter fiili. Fiilin mastar halini bilmemiz gerekiyor. Hem de présent çekimini. Acheter satın almak demek. Şöyle yazalım. Cümleyi hemen présent'a dönüştürelim. Cümlenin öznesini koyduk. Luc. Tamamlama zamirini de hemen getirip yanına koyalım. Fiilin présent'da il şahıs zamirine göre çekimi çok kolay. Luc les achète. Cümlenin gerisi aynı. Pour sa mère. Türkçesini de yazalım hemen altına. Luc onları annesi için alıyor oldu. Şimdi burada öncelikle şunu ekleyelim. Le passé composé konusunu çalıştığımız videonun kartı. Videonun sonuna da ekleyeceğim. Önemli bir konu. Fransızca'da en çok kullanılan iki zamandan bir tanesi. Birincisi şimdiki zaman, ikincisi passé composé dili geçmiş zaman. Présent'la oluşturduğumuz cümleleri alır gibi düşünürsek geniş zaman olarak da tercüme edebiliriz. Daha çok bir sıklık zarfı varsa geniş zaman olarak düşünmemiz daha doğru olur. Şimdi ikinci cümleye bakalım. Geldik ikinci alıştırmaya. Nous avons regardé la télé avec ma sœur. Ablam ile birlikte televizyon seyrettik. Kim? Biz. Fiilimiz burada. Hangi fiil? Şuraya yazalım. Regarder. Seyretmek, izlemek demek.
Arada bir edat yok gördüğünüz gibi. Avec edatı Türkçe'ye ile karşılığını veriyor. Şurada ma mülkiyet sıfatı var. La sœur sözcüğüne göre akorlu. Burada hemen aklımızdayken le présent, présent de l'indicatif. İkisi de doğrudur. İkisi de geçer. Konusunu çalıştığımız videonun kartına ekleyelim. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Şimdi regarder fiilinin nous şahıs zamirine göre présent çekimini bilmemiz gerekiyor. Şahıs zamirini koyalım. Fiilin nous şahıs zamirine göre présent çekimi. Nous regardons. Cümlenin kalan kısmı aynı. La télé avec ma sœur, kız kardeşim ile. İstesek şuradan avec elle de diyebilirdik. Buradaki elle bir pronom tonik. Cümlenin Türkçesini yazalım. Ablam ile televizyon seyrediyoruz. Şurada mesela nous regardons chaque soir olsaydı, yani bir sıklık zarfı olsaydı, her akşam ablam ile televizyon seyrederiz derdik. Yani o zaman geniş zaman diye düşünerek tercüme edebilirdik. Geldik üçüncü alıştırmaya. J'ai invité tous mes amis. Arkadaşlarımın hepsini davet ettim. Fiil burada. Fiilimiz inviter fiili. Bakın arada bir edat yok. Demek ki inviter quelqu'un, birini, birilerini davet etmek. Fiilin je şahıs zamirine göre çekimini bilmemiz gerekiyor. Ne yapacağız? J'invite tous mes amis diyeceğiz. Bakın buradaki mes mülkiyet sıfatı, hatta onun kartını da ekleyelim. Zira mülkiyet sıfatları önemli ve çok kullanılıyor. Adjektif sıfat demek. Les adjectifs possessifs, mülkiyet sıfatları. Bunlara iyelik sıfatları demeyelim. Fransızca mantığını temel alıyoruz. Posesif, posséder'den geliyor. Önemli bir şeyin sahibi olmak. İyelik sıfatı değil, mülkiyet sıfatı, sıfatları demek daha doğru. Cümlenin Türkçesini yazalım hemen. Arkadaşlarımın hepsini davet ediyorum. Davet ediyorum. Noktayı koyalım. Dördüncü alıştırmaya bakabiliriz.
Dördüncü cümle, dördüncü alıştırma. Je n'ai pas travaillé sur le nouveau fichier. Yeni dosya üzerinde çalışmadım. Fichier ya da dossier ikisi de aynı şey. Olumsuz bir cümle, ne pas negasyonu var. Fiilimiz burada. Fiilin participe passé'si. Fiil nedir? Fiil, travailler fiili. Travailler çalışmak demek. Türkçe karşılığıyla fiilin çalışma mantığı hemen hemen aynı. Ders çalışmak, bir yerde çalışmak, bir firmada çalışmak, bir konu üzerinde çalışmak, bir şey yapmaya çalışmak gibi düşünebiliriz. Şuraya bir yıldız atalım. Ne pas Fransızca'da en çok kullanılan olumsuzluk yapısı. Bu konuyu da daha önce çalışmıştık. Konunun kartını buraya ekliyorum. Je şahıs zamirini getirip koyduk. Ne'yü getirip koyduk. Je şahıs zamirine göre travailler fiilinin présent, présent de l'indicatif çekimini bilmemiz gerekiyor. Je ne travaille pas'ı ekleyelim. Negasyon çekilmiş fiilin iki tarafında. Cümlenin kalan kısmı aynı. Sur edatı üzerinde, hakkında karşılıklarını veriyor. Anahtarlar masanın üzerinde. Şu konu hakkında çalışıyoruz gibi. Sur le nouveau, nouveau bir sıfat. Fichier sözcüğüne göre akorlu. Cümlenin Türkçesini yazalım. Yeni dosya üzerinde çalışmıyorum. Noktayı koyalım. Beşinci alıştırmamıza bakalım. Geldik videomuzun beşinci alıştırmasına. Nous avons travaillé ensemble sur un sujet de grammaire important. Birlikte önemli bir dil bilgisi konusunu çalıştık. Travailler fiili burada. Şuraya mastar halini yazalım. Ensemble birlikte, sur üzerinde hakkında, sujet konu, de ile tamlama yaptık. Gramer dil bilgisi, important önemli demek, önemli bir sıfat. Hemen nous şahıs zamirine getirip koyuyoruz. Sonra travailler fiilinin nous şahıs zamirine göre présent çekimi. Nous travaillons ensemble aynı yerde durabilir. Cümlenin kalan kısmı aynı. Sur un sujet. De ile tamlama yaptık. De grammaire. Gramer de deniyor Türkçe'de. Dil bilgisi daha doğru bir karşılık olur. Sıfatı da sona ekledik. Cümlenin Türkçesini yazabiliriz. Birlikte önemli bir dil bilgisi konusunu çalışıyoruz. Bu alıştırmalar serimizde daha önce çalıştığımız farklı dil bilgisi konularını tekrar ediyoruz, çalışıyoruz. Bu serinin çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Zaten bu bağlamda sizlerden yorumlar geliyor. Dolayısıyla bu seriye devam edeceğiz. Zaten sürekli olarak yeni konularda çalışıyoruz. O yeni konuları da tekrar etmek için alıştırmalar, çalışmaları yapacağız. Ve la fin de la vidéo, geldik videomuzun sonuna. Alıştırmalar ile Fransızcayı daha iyi öğren. Les exercices pour mieux apprendre le français. Fransızcayı daha iyi bir şekilde öğrenmek için alıştırmalar serimizin altmış beşinci videosunun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz yorum yazmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir video ne kadar beğenilirse, ne kadar çok yorum alırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve o kadar çok kişiye ulaşabiliyor. Kanala abone olmayı unutmayın ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açarsanız, yani çan işaretine tıklarsanız hem bu serinin devamından hem de farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.